Hepiniz aynısınız be.
Ya sen aileni çekilirsin.
Herkes bir kendine baksın.
Hepiniz aynısınız.
Herkes bir
Bırak.
Tamam peki.
Her,
Tamam abi tamam.
aynaya baksın önce.
aynen öyle.
Tamam girsinler
Aynen aynayı
Ondan sonra
ya bir şeyler
çevirin bir kendinize bir
konuşun, tamam mı? Ben
var niye
Aynen.
bakın.
az evvel baktım.
kızıyorsun?
Bırakın ya.
Bırak ya.
Dedi hiçbir güç buraya getiremez dedi.
İkide bir kızın ailesini kullanıp duruyorsunuz ya.
O Şahin'in onun bunun yaptığı
Ağla ağla ağla. İyi ağla.
Çekme.
yorumlardan sonra
Ağlar tabii.
Çok ağla.
bak yine o kadını o kadını ağlattınız.
Birazdan Gökhan gelecek. Ağlama Rabia, affettim seni diyecek.
Ya kes ya. Ne yapıyorsun abi ikide bir kızın bu kadar üstüne niye gidiyorsun ya?
Az bile sana.
Niye gidiyorsun? Şu rahatlığa bak ya.
Abi ne oluyor ya?
Sen de bir annesini unutma.
Gamze ne oldu?
Annesiyle vuruyorsun kızı.
Hiç de vurmuyorum annesiyle.
Yarın öbür gün senin kızını da senden vururlar ha.
Hiç de vurmuyorum annesiyle. Tamam, haksızsam vursunlar.
Yarın öbür gün senin kızını da
Bak görmek
Tamam, haksızsam
senden vururlar.
istemiyorum, görmek istemiyorum ya
vursunlar.
Senin o kadar çok haksız olduğun
Allah.
Rabia'yı savunmak için hiçbir şekilde senin sorun yok.
taraf var ki. Senin o kadar haksız olduğun taraf var ki.
Şu an senin Rabia'yı savunman için hiçbir şeyin yok.
Senin.
Sus.
Ben Rabia için değil, bunu Ayşe de olsa Fatma da olsa yaparım.
Sus.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Kullanılıyorsun.
Beni kimse kullanamaz.
Senin hatana ben de düştüm. Senin hatana ben de düştüm.
Kimse beni kullanamaz.
Evin en güçlü karakterlerini illa birinin
Abi gerçekten
Evet.
yanına çekecek burada
kafayı yemek istemiyorum ya.
Hayatım
dayanmak için.
Burada
ee, dedim ya sana dün
Anladın mı?
herkes güçlü ki hepimiz
Tek başına
annem işte Gamze eline
buradayız.
yetemez.
vurdu.
Burada herkes güçlü ki hepimiz buradayız.
Tek başına yetemez.
Kızı ikide bir ailesiyle vuruyorsunuz ya.
Boş ver abi. Boş ver, tamam. Tamam. Boş ver. Boş ver, boş ver. Hiç, hiç.
Burada kim dört dörtlük çok merak ediyorum.
Ne oldu?
Ya delirtmek için her şey yapıyorlar.
He.
Annem zaten o günden sonra buraya bir daha gelmeyeceğim demişti bu, bu tarz yorumlardan sonra.
He.
Olsun Gökhan olsun da ne olursa olsun muhabbetini. Bak açma diyorum, açma, açma.
Açsın he, ne oldu şimdi onu anlat.
Kadın bunu izleyecek, e, aileden girdi, oradan girdi, buradan çıktı.
Açsın.
Kızını zaten beni dedim birine yamamaya çalışmıyorlar dedim.
Sen niye böyle ortalardan anlatıyorsun şu olayı? Ne dedi? Annem bu kelimeyi söyledi. E, sonra ne olmuş?
Zaten annesi de e, bunu söyledi. İşte Gökhan olsun da o olursa olsun işte ne olursa olsun Gökhan olsun, Gökhan olsun.
Hı. Evet, annem bana dedi ki buradan dedi biriyle olacaksa dedi. Seninle olmasını istiyorum dedi. Halalarım, hala teyzeleri de bunu seni destekliyor dedi.
Ee, Gökhan senin bu evde annen baban ya hani dedi.
Evet öyleyim, var mı?
İşte bu şekilde konuyu açtı zaten.
E, varım. E o öyleyim, ne olmuş? Buna mı ağladın?
Ya çok sert girdiler bilmiyorsun.
Ne diyor? Senin annen, senin annen seni bana yamamadı, yamamaya çalıştığını mı söylüyor diyorsun?
İşte annesi evet.
Ne alaka? O zaman benim annem de beni sana yamamaya çalışıyor. Çünkü sürekli seninle birlikte olmam için seni arıyor, beni arıyor. Sürekli baskı yapıyor. O zaman benim annem de beni yamamak için sana çalışıyor.
Kad bak Gökhan kadın o günden sonra zaten gelmek istemedi anladın mı? Bu yorumlardan sonra.
Anlamıyorsun herhalde.
Kadın yine açtı o konuyu.
Açsın. Evet.
Yamamaya çalışıyor kardeşim. Ben de bu yamayı seviyorum. Benim annem de beni sana yamaya çalışıyor. Bu yama da sana güzel duruyor. Var mı ötesi ya? Buna mı ağlıyorsun sen? Benim annem beni arayıp seninle birlikte olmam için bana baskı yapmadı mı? İlk zamanlar. Senin istediğini söylemedi mi? Söyledi. Sana da bu aynı şeyi söylemedi mi? O zaman benim annem de aynı şeyi yapıyor. Aile konusunda bu kadar hassas olan, bu kadar e, ağlayan, sızlayan, biz destek verdik, arkasında durduk olan Mehtap. Şimdi kalkıp sen aile konusunda mı sana vurmaya çalışıyor?
Aynen. Bir de ben seni anne baba yapmışım ya bu evde kendime.
Evet, senin annen de olurum, baban da olurum, sevgilin de olurum, kocan da olurum, her şeyin olurum arkadaşım.
Hı.
Kimseyi de ilgilendirmez.
Aynen.
Anladın mı? O an neye ihtiyacım varsa senin için o olurum yani. Anladın mı ne demek istediğimi?
Biliyorum. Anladım.
Neyine sen şey yapıyorsun ki?
Bıktım Gökhan ya vallahi.
Neyine ya?
Dünden beri.
Bak bunlara ağlama bak. Bunlara ağlayıp şöyle insanları güldürme.
Hayır ben neyim ki? Bak ben şunu merak ediyorum.
Ağlama. Sana bak yavrum bak.
Ben...
Bak hayatım. Bak, bak bebeğim. Bak bir tane. Dinle beni tane tane anlatayım sana. Sana ne dedi? Gökhan'a en çok ağladığın şey annen seni Gökhan'a yamamaya çalışıyor dedi. Bunu ağladın değil mi sen?
Aynen. Ya ben neyim ki? Neden?
Tamam, bir şey anlatacağım hayatım. Sana bunu dediği için ağlıyorsun değil mi?
Evet.
Benim annem de beni sana yamamaya çalışıyor. Doğru mu? Seni arıyor, beni arıyor, baskı yapıyor. E ben niye ağlamıyorum?
İşte bir kadın için kötü bir şey bu.
Bir kadın için bir şey değil.
Anladın mı?
Evet, Allah'a şükürler olsun. Demek ki Gökhan düzgün bir adammış ki şunu söyleyemiyorsun. Evet, Allah'a şükürler olsun. Ailem tasdikliyor, ailem destek veriyor ve Gökhan'la birlikte olmamı istiyor. Demek ki burada başka bir damat adayı kendine uygun görmüyorlar. Niye demiyorsun hayatım? Bak bunu dediğin an, bak bunu dediğin an ağlayacak bir şey var mı?
Çok sinirlendim.
Ailenin beni istemesi, bana destek olması kadar normal bir şey var mı?
Bak ben şu, şuna sinirlendim. Ben nasıl bir kızım ki? Anladın mı? Ben nasıl bir insanım ki?
Ya işte bak kendini, kendini hayatım bak bebeğim bak kendini bu duruma sokma işte.
Neden yani? Böyle göstermeye çalışıyor.
Ben sana ne anlatıyorum? Sana diyorsun ben nasıl bir kızım ki böyle yapıyorum. Böyle bir şey yok. Sana bu kelimeyi mi söyledi? Evet kardeşim. Gökhan'a sorabilirsin. Gökhan'a da annesi bana yamamaya çalışıyor. Problem ne? Sizin zorunuza giden ne? Niye biz seninle iyi olmaya başlayan insanlar bu konulara giriyor? Duymamazlıktan gel. Evet kardeşim. Ailelerimiz bizi birbirimize yamamaya çalışıyor.
Susmuyor Gökhan, susmuyor.
E susmasın.
Konuşuyor.
Cevap vermezsen susar durur. Neden ailelerimiz bizi birbirine yamamaya çalışıyor? Demek ki yakıştırıyor kardeşim. Bu da kimseyi ilgilendirmez. Bunlara ağlama. Bunlara ne bakıyorsun? Bunların işi gücü yok. Bunlar işsiz güçsüz.
Doğru.
Anladın mı? Vasıfsızlar. Bunlara şey yapma yani.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Sen böyle her bunu aldığında baktın çok üstüne geliyorlar.
Hı hı.
Çık gel bizim oraya.
Tamam.
Ben seni tedavi ederim. Bir doz veririm sana yani.
<laughs> Tamam.
Tamam. Gül, kale alma. Çok konuşsunlar. Bak bırak konuşsunlar konuşsunlar. Bak şu an bile çok durmadan konuşuyor ya.
Aynen.
Cevap dahi verme. Yanındakiyle konuş. Gelsin yanına gelmeye çalışacak.
Hı hı.
İlgini çekmeye çalışacak. Dikkatini çekmeye çalışacak. Kavga etmeye çalışacak. Böyle yap.
Tamam.
Böyle yap yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Sen olmasan ne yapacağım bilmiyorum.
Yap yani.
Vallahi kafayı yiyorum vallahi.
Ama bak böyle şeylere, böyle şeylere takılma, anladın mı?
Kafayı yiyorum.
Böyle şeylere takılma yani.
Tamam. Peki.
Geç.
Ya ne çatlayacağım? Çok mu önemlisiniz ya? Ne sanıyorsunuz kendinizi?
Aycan boş ver, konuşma şunlarla ya.
Bırak ya.
Ama ben burada kimseye oynamıyorum.
Sen nesin biliyor musun? Sen konuşulmaya bile değmeyecek bir kadınsın.
He. Ay sen konuşulmaya değecek bir kadınsın değil mi?
Çok güzel konuşmaya değiyorum da geldiğinden beri benim muhabbetimden prim yapıyorsun.
Kendini bir şey sanıyorsun yani. He? Kendini bir şey... Sen kimsin be?
Çok güzel. O zaman benim beni niye konuşuyorsun?
Ya ke... Canım Hazal, Hazal böyle kapı bak Hazal kapıyı çarptı çıktı gitti, yakındır senin de gitmen.
Kendini benim konumda göstermeye çalışıyorsun. Niye konuşuyorsun o zaman?
Kendine bir şey sanma yani.
Herkes senin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Bu evden ben de
Aycan.
Bu kız sana yardım etti, bu kız...
gideceğim. Bu ev sen de gideceksin, boşuna Rabia'ya dönme Gökhan bana oradan laf atsın diye.
Ben burada kalıcıyım demedim.
Tamam mı?
Ben burada kalıcıyım demedim.
Burada sen de gideceksin, ben de gideceğim. Bırak o ayakları.
Ben kalıcıyım demedim. Zaten elimin potasına ikide bir çıkan benim.
Onunla muhatap olma. Ne derse desin, kendi kendine desin, kendi kendine konuşsun, kendi kendine cevap versin.
Aynen.
Küfür de etse cevap vermiyor.
Gamzeciğim, yani Aycan'ın hakkını burada yiyemezsin, yedirtmem.
Suratına dahi bakma. Tamam bırak konuşsun, çenesi
Tabii
Çünkü
yorulur susar evde. Ya da
yiyemem.
o burada bir sürü
susmasın, gün boyu
Evet.
adaya, bir sürü değil Adnan,
konuşsun.
Aynen.
Adnan'ı tanımaya çalıştı, Gökhan'ı tanımaya çalıştı.
Konuşsun.
Şu anda Onur'la bir tanışma yolunda.
Evet, Adnan'ı da Gökhan'ı tanımaya çalıştı.
Sus sus Aycan sus.
Lütfen saldırma, lütfen.
Tabii canım, ben burada
Sus. Abi sus
Tamam mı Gamze?
Onur'u
abi.
Haddini
saldırırım.
Ya muhatap olma.
bileceksin.
Konuşma.
Artık yeter
Hey,
Bilirim haddimi.
ya.
muhatap olma.
Ben haddimi
Tamam biz çıkıyoruz.
Kimse de sus
biliyorum
Siz bu
deme, konuşsun.
canım.
kadar
Aycan Barış'a nasıl laf atayım
Geç.
düşüksünüz ya.
Haddini bil
Abi şu
ben, haddimi biliyorum.
Gamze.
konuları, şu konuları kapatın.
Aycan'ı kırdırmam.
Bu neymiş ya?
Allah aşkına şu konuları kapatın ya.
Bu evde
Kapatıyorum canım.
Tamam
var ya kadının
Kıza
dün konuşuldu, bitti,
kadın...
saldırmasın, eskileri açıp durmasın.
kapandı lütfen. Açmayın abi.
Bak ama işte burada madem
Açmayın yeter.
Bu muhabbeti açıyor.
Yok Adnan'a da Gökhan'a da.
Bırak ya. Ha, dün ne dedi? Dün bu konular açılmayacak denmedi mi arkadaşım? Her şey konuşulmadı mı?
Senin konusu kalmıyor.
Seda Hanım bile ee demedi mi?
Çünkü konusu
Konun yok.
Şey yaptı.
bazen sinirlenince eskiler açılıyor demek ki. Bak Aycan şimdi bana eskileri söylüyor. Bak ben şu an kendimi çok mutlu ve iyi hissediyorum.
Bak. Bak şimdi Didem, mantıklı düşünürsen Aycan ona diyor ki sen geldiğinden beri hiç kimseyi tanıma yoluna girmedin diyor.
Evet.
Mantıklı bir şey söylüyor. Bu da diyor ki sen girdiğinde ne oldu diyor.
Evet.
Ben en azından birilerini tanımaya çalıştım diyor ki tam da tanımaya çalıştığı aday arkadan geçiyor. Kör müsün?
Adam sanat adam sanatsal bir şekilde seninle tartışıyor kardeşim. Sen niye adama yükseliyorsun?
Ne oldu Gökhan?
Hayırdır Gökhan, ne olmuş?
Ne olmuş? Kıza şey demişler. İşte annesi geldiğinde şey demişti ya. Hani ille de Gökhan, ille de Gökhan falan tarzında. İşte ne oldu da acaba seni Gökhan'a yamamaya çalışıyor falan demiş.
Hayda.
Allah Allah.
Ha. Mehtap. Vallahi dedim, Rabia öyle diyorsan benim anam da beni sana yamamaya çalışıyor dedim. Çünkü dedim benim anam da seninle birlikte olmam için bana baskı yapıyor, seni arıyor, birlikte olayım diye dedim. O zaman dedim yama yani bilmiş yamalaşmışız dedim o zaman biz. Yapacak bir şey yok. Buna takılma dedim yani. Dedi ki acaba niye dedim maddiyatı vuruyorlar dedi. Hani ona getiriyorlar konuyu dedi. Vallahi dedim benim bugün kızım olsa dedim ben isterim ki dedim varlıklı biriyle birlikte olsun.
Aynısını söyleyecektim.
Gökhan bana söyledi, artık sana her şeyi söyleyebilirim. Nasıl yani?
Nasıl yani?
Mi vermiş? Evet öyle söyledi. Aynen bunu söyledi bana.
Gökhan'dan izin alarak hareket ediyor galiba.
İşte bunu yapıyor abi. Bunu yapıyor bunu.
Bundan sonra ben Gökhan'dan izin aldım. Sana her şeyi söyleyeceğim.
İzin almıyor hayatım. Aralarında planlıyorlar. Onlar telefonda bunları konuşuyorlar.
Pardon, Gökhan şimdiye kadar izin vermiyordu bana, demek ki yakın davranıyordun.
Vermiyor.
E şimdi biz de kafamıza göre uydurmuyoruz bazı şeyleri. Sen dün demedin mi? Bu kızla biz konuştuk. Ben zerre kadar sevmiyorum Gökhan'ı. İşte ben istemiyorum zaten şu bu diye. Bu kapıdan çıkmak bana nasip olmasın böyle söyledi dedi.
Aynen öyle. Evet, hmm. büyük bir yemin ettim.
Şimdi bu kız bununla yakın arkadaş değil mi? Evet. E ben şimdi bu kızın sözüne bu durumda inanmalı mıyım? Evet. Çünkü birlikte bir şeyler yaşadılar. Rabia ile eski arkadaşları var.
Kız büyük yemin ettim. İnsan bu kadar büyük yemin eder mi? Yemin ederim burada ağlamasının tek nedeni gidecek olması.
O yeminini duydum. O yeminin üzerine aa nasıl yani dedim yani.
Ne dedi?
Hayatım bana dedi ki bak burada ben Gökhan benim yakın arkadaşım olmasına rağmen ben Gökhan'ı cephe aldım. Goya Gökhan onu göndermek istiyormuş.
Hı hı.
Ee, hani bu durumdan ötürü ben hani ek, hani kızcağızın hayalleriyle oynuyor diye.
Daha sabah şurada söyledi. Ne dedi?
Bir dakika hayatım.
Çünkü benim dedi sevgilim çok fena dedi. Dışarıda çok eli kolu uzun dedi şurada az evvel.
Bak kızın hayalleriyle oynuyor diye Öykü. Kızın hayalleri...
Gökhan'ın yaptığını zaten itiraf etti.
Bir dakika. Rabiş, ay Mehtap bir dur. Kızın hayalleriyle oynuyor diye ben de Rabiş'in yanında oldum. Ona sarıldım, destek oldum. Bana dedi ki Gökhan Gökhan umurumda değil. Ben burada kal, hani yeter ki burada kalayım yani.
Evet, evet. Bak bunu bana söylemediği halde hissediyorum. Daha iki gün önce şu gala gecesi hani balo gibi giyindik ettik ya. Kız kapının önünde söyledi içeriye girmeden. Mikrofonlarımız kontrol edildi içeriye girerken ne dedi?
Bak benim Mehtap'la bir diyaloğum yok.
Burada dedi balo kıyafetleri giydik ya dedi.
Mehtap ayrı düşünüyor, ben ayrı düşünüyorum.
Evet, ben burada olmaktan çok mutluyum dedi. Balo kıyafetleri giyiyoruz dedi.
Ve ben Mehtap'la anlaşamam da.
Bilmem ne dedi. Burası benim çok hoşuma gidiyor dedi. İyi ki de buradayım dedi.
Ha, dünkü konuları biz durduk yere açtık zannediliyor ya, o yüzden özellikle söyledim. Gamze ile olan o konuşmadan sonra bu bütün bunlar açıldı. O zaman bu kız ne yapmaya çalışıyor?
E az evvel de eskiler şimdi durduk yerde mi açıldı?
Heh.
Kıza diyor ki bir buçuk aydır burada hiçbir şey yaşamıyorsun dedi diye vurduk.
Bak o Gökhan'ı arkasına alınca güçleniyor. Kendini bir şey sanıyor Gökhan'ı arkasına alınca, anladın mı?
İstediğini zannetsin.
Bak Gökhan'la ayrıydı, psikolojisi bozuk. Burada şey kızı oynuyordu. Ee, mıyık mıyık kızı
O Gökhan değil, tamam mı? İsterse
Çünkü Gökhan
oynuyordu.
Gökhan'ın sülalesiyle gelsin.
erkekler evinde güçlü bir aday yani.
Karşıma gene alırım çünkü kendi bildiğim doğrum var.
Gökhan erkekler evinde gerçekten güçlü bir aday.
Bak bana da öyle yapıyor. Bana geldi böyle yaptı gün. Sen görürsün Gökhan bana söyledi. Hani bundan sonra sana her şeyi söyleyeceğim ben.
Bak işte.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.